Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur. Bugün aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor olarak bir açılım yapalım arkadaşlar. Önce Osho'muzdan günümüzün mesajını aldıktan sonra onun hayatını bir soralım. Ne gibi durumları ve olayları var diyelim arkadaşlar. Sonra açılımımıza başlayalım. Günün mesajını alalım Osho'dan. Kendini sessizleştirmezsen ne öğreneceksin? Nasıl özgür olacaksın? Tüm öğrenmeler meditasyonla gerçekleşir ve çalışmak, bilgi biriktirmek, öğrenmek her zaman ödünç bir bilgi konusudur aslında. Uyanık olun. Ne kadar değerli görünürse görünsün senin için sahtelik, e, sahtedir, aldatıcıdır. E, içinde geçirecek o geçirdiğiniz e, Krishna e, için gelecek olan ama senin için değil. E, ve meditasyonu yaparak öyle bir e, benliğinize gelerek, iç sesinizi dinleyerek kendinize geleceğiniz bir dönemin içinde olduğunuzu ve kendinize bunu anlatmak çok önemlidir aslında. Hakikati kişinin kendisini bulması gerekir. Ancak o zaman hakikati, hakikatleriniz özgürleştiricidir aslında. Özgürlük, hakikat tecrübesinin bir nevi parfümüdür dedi arkadaşlar. Siz kendinizi sessizleştirip meditasyon yaparak o zaman kendi benliğinizi, e, benliğinize geleceğinizi bir nevi bize söyler aslında Osho'muz arkadaşlar. Şimdi bugün açılımımız onun hayatında neler oluyor diyelim bakalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar kolektife niyet aldığım bir açılım, zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videolarıma denk gelirseniz videoma mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlar. Şimdi onun hayatında neler oluyor diyelim. Geçmişinde hayallerini gerçeğe dönüştürmek için kararlar vermiş, kararlar almış ve arkadaşlar rüyalar çok fazla görüldüğü bir dönem olabilir. Sizli olan, sizinle olan rüyalar çok fazla gördüğünü bize söyler. Ve arkadaşlar bu nedenle rüyaları bu kişiye bazı e, aydınlanmalar ve tetiklemeler yaşadığını bize söyler. Ve bu rüyaların üzerinden de bir takım mesajlar aldığını, bilgece e, mesajlar aldığını bize söyler. Geçmiş döneminde böyle bir durum e, yaşamış arkadaşlar. Artık başkalarının yargılamalarını kendini reddediyor. Yani başkalarının yargıladığı durumları, olayları dinlemiyor, görmüyor arkadaşlar.
Ne kadar endişeli bir hayatı olsa da bu partnerinizin artık kaldığı yerden devam etmek istediğini bize söyler. Her şeyin bir amacı olduğunu artık kabul etmiş. Bu kafesten, bu dar kafesten, bu beyin e, o düşüncesel olarak da o kafesten çıktığını ve yaşadığı o durum, olay, e, yer, mekan her neresiyse oradan da kurtulmak istediği bir dönem içinde olduğunu bize söyler. Artık o saf özünden yola çıkmak istiyor. Tüm varlığını size yaşatmak ve yansıtmak istediğini, değişip dönüştüğü o süreçlerde duruma farklı bir açıdan bakmaya yeğleyen, değişim rüzgarları yaşayan, özgürlüğe artık e, kucak açan, kendi kozasından çıkmayı yeğleyen bir partner söz konusu arkadaşlar. Bu kişi farklı durumların artık farklı açıdan baktığını bize söylüyor. Saf özünden yola çıkmak, tüm varlığını yansıtmak istediği bir süreç içinde olduğunu, çünkü her şeyin bir amacı olduğunu kabul eden bir partner söz konusu karşımızda arkadaşlar. Devam edelim. Evet, kutlanacak o kadar güzel şeyleriniz olacak ki veya böyle düşünmüş olabilir. Ee, ve buna gelen e, bu huzurla ve bolluk içinde ilahi varlığa ve meleklerine şükranlarını da sunan bir partner özel hayatınızda, sizli hayatınıza siz varken onun hayatında çok fazla huzur ve memnuniyetlik olduğunu, memnun olduğunu, memnun geçtiğini, çok huzurlu olduğunu bize söyler ve siz zaten kupa kupa kraliçesini verdi arkadaşlar. Sizi kupa kraliçesi olarak atan bir partneriniz söz konusu. Bu kişi yaptığı iyilikler söz konusu olmuş olacağı kadar ve buna yaptığı o iyiliklerden geri dönüşler almış olabileceğini, beklenmedik bir bolluk içinde akıllıca bu kişi borç vermiş, borç almış olduğu bir dönemden geçiyor. Zenginliğinin tadını çıkardığı ve talihli insanlarla şimdiki sürecinde karşılaşmış, <coughs> maddi açıdan da karşılıklı alışveriş yapıldığını söylemekte olur kartlar. Sevgi dolu olduğunuzu düşünüyor sizin. Şefkatlisiniz. Çok fedakarlık yapmış olduğunuz partnerinize derin düşüncelerle size bağlı olduğunu ve sizin o içgörülerinizin ve sizin o duygusallığınızdan o artık durağan olan bu sürecinizde size güvenen bir partneriniz de söz konusu. Sizin sezgiler, sezgilerinizin <laughs> Sizin o sezgisel e, konuşmalarınız, buna fikir vermeleriniz, yol göstermelerinize güvendiği bir dönemde olmuş ve sizin söylediklerinizin de şimdiki sürecinde bunun hayatında çıkmış olduğunu ve yanılma payına girmiş, sizi dinlemeyip şimdiki sürecinde o sizin sezgisel, ne bileyim bir arkadaşından hoşlanmamışsınızdır. Onun ne bileyim tetikleyici anlamda siz buna akıl fikir vermişsinizdir. Bu sizi pek dinlemeyip ve bu arkadaşlarından zaten e, zarar görmüş olduğunu bize söyler arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu kişinin arkasından işler çevirmiş ve bu partnerinizi de zaten e, böyle ne bileyim kumar tarzı, yani olmadık şeylere bu iki üç arkadaşlı partnerinizi sürüklediği bir dönem arkadaşlar. Sizin istemediğiniz e, olaylar duruma bu iki üç arkadaşından zarar görmüş beraberce. E, bu nedenle partneriniz de birazcık hüsrana geçmiş. Neden hüsrana geçmiş? Sizi dinleme işleri, siz bu kişileri daha çok yakın oluşları bu kişiyi biraz e, üzmüş arkadaşlar. Arkadaşları çünkü iş çevirmiş arkasından. Sizin o duygusallığınızı da e, bilen bir partneriniz var ve yüz, siz yüreğinizin peşinden giden sizler bu kişi e, ilk başlarda anlayamamış. Bu denli sevginizi anlayamamış, bu denli sevginize inanmamış olduğunu ve şimdi siz geri çekilişinizden ve kapalı durmanızdan, sessiz duruşunuzdan olumsuzlar, olumsuzluklara çok odanmış, odaklanmış bir kişi var. İşlerini beklemediği gibi, bunun bir işleri varsa, beklediği bir işleri varsa bunu beklediği gibi sonuçlanması olmamış arkadaşlar. Bu nedenle kendini ve başkalarını affettiği bir döneme giren bir partner var. Olan her şeyin bir nedeni vardır diyor kendi kendine ten, telkin eden bir partner. Gizli nimetleri göremeyen bir partneriniz de söz konusu. Bu kişi gizli nimetleri, sistemin e, sunduğu nimetleri göremeyen bir kişi de aslında. Dediğim gibi bu iki üç tane arkadaşı sizin partnerinizi, aklınızdaki kişiyi kullanmış olduklarını, maddiyatını da kullanmışlar. Yiyip içip gezmişler. Partneriniz bunların altından çıkamayışları ve bu nedenle de akılsız seçimler yapmasından kaynaklı bu kişi çok fazla mutsuz olduğu bir dönemden ya geçiyor ya geçmekte arkadaşlar, ya da geçecek. Evet, dürtüsel olmayan amaçları var. İnsanlardan uzak duruyor. Şu anki bu iki üç arkadaşından uzak durduğu bir dönem arkadaş. Çünkü iş çevirmişler, kandırılmış, kandırmışlar partnerinizi.
Artık e, diyor ki artık şu gözümdeki pembe gözlükleri çıkartıp görüşümü engel olan insanları, olayları bitirmeliyim diyen ve arkadaşlar hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü artık e, yaşadığı bir dönem. Çok hayalperest ve gerçekler arasında bir türlü o e, dengeyi kuramadığını ve bu kuramadığından dolayı da seçim yapmakta biraz gücünü e, olumsuz şeylere sarf ettiğini, yani bu bir üçüncü arkadaşlarına e, sarf ettiğini ve size e, gelemeyişinden dolayı olumsuz insanları bu kişinin enerjisini sömürmüş olabileceği de e, söyler bize. Karşıt görüşleri anlamayı artık kabul etmek istiyorum diyor. Seninle diyor o karşılıklı görüşmekte e, kabul ederek şöyle bir birleşme isteği de arzusu da bende çok aslında var diyen e, partneriniz yeniden artık yeniden bir doğuma zamanı geliyor. Yeniden ayağa kalkma zamanı geliyor. Benim arkamdan çeviren arkadaşlarım işleri tamam oldu bitti, bunlar yaşan, yaşanacakmış ki yaşadık, yaşadım diyen partneriniz yeniden doğuma zamanının geldiğinin bilincine girmiş olan, ailesinin ve köklerinin artık ailesel o köklerindeki e, sıkıntıları da bitirme eyleminde olduğunu, ailemin diyor köklerini ziyaret edeceğim ve bu ailesi, köklü ailesi olan partnerinizin bir takım problemleri var ailesiyle, bunları da çözdüğü bir dönem olabileceğini bize bir takım söylüyor arkadaşlar. Ailesiyle de kötü giden partnerleriniz varsa bunlarla da bu, bu kötü sonuç veren durumları, olayları düzeltmekte olduğu bir dönem içinde olduğunu ve bu arkadaşlarıyla da sıkıntısı olan kişiler, kişi e, bunu da düzeltme ve bunları artık e, böyle umursamama yaşadığı, umursamadığı bir dönem içinde olduğunu da bir nevi bize söyler. Çok yalnız kaldığı bir dönemden geçmiş olan partneriniz ruhsal sorunlarından kaynaklı <clears throat> yolunu kaybettiğini düşünmüş ve bu yolunu kaybetmesiyle de ne istediğini bir türlü bilememiş arkadaşlar. Ne istediğini bilememiş, bilemeyişinden arkadaş ve kardeşinden bir destek alma e, düşüncesinde olmuş. Çok fazla sizinle sohbet ihtiyacı duyan partneriniz tekrardan sizinle bir yakınlık kurmak istediğini, sizinle küs olan partneriniz anladığım kadarıyla küssünüz, mesafeler var, bir türlü konuşsanız da uzlaşamıyorsunuz, uz- uzlaşsanız da e, ilerletemediğiniz bir ilişki söz konusu şu anki gündeminiz.
Ve bu partneriniz diyor ki artık bu küslükleri bitirelim. Yeniden bir şans istemek istiyorum. Yeniden bizim bu ilişkimize verilecek bir şans olduğunun bilincindeyim. Ee, ve fırsatları verdiğin bu şanstan dolayı fırsat olarak gören ben bunu iyi değerlendirmem gerektiğini biliyorum. Bu bilince geldim. Evet, var olanı yani seni yani sevgimizi korumak istiyorum diyen e, dileğim sadece sensin ve gerçekleşmesini canı gönülden istiyorum. Duam ve meditasyonumdasın. Sürekli dua ediyorum. Bir şans, bir dilek, bir tekrardan e, af, af da dileyebilecek olan bir partneriniz eline geçecek e, bu fırsatı iyi değerlendirmek istiyor ve bu partnerinizin devletle ilgili bir e, işi varsa onun çözdüğü bir dönem içinde bunlarla da uğraştığı bir dönem. Devletle ilgili ne bileyim tapu işidir, e, evrak işidir, atama işidir. Bu tarz olayları ve durumları varsa hayatındaki şimdiki söz konusu bunlarla da uğraşıp çözüme kavuşturmak için biraz çaba içinde olmuş olan partneriniz sizinle de dileği zaten sizinle kavuşmak. Duamda ve meditasyon yapan bu kişi duamdasın diyor size. Evet, çok fazla maddi kazançlarla uğraştığı bir durum içinde olduğu, kurulan bir iş ortaklığı var ise arkadaşlar bu partnerinizin yükselişe geçme döneminde olduğunu ve bu iş ortaklığında da güzel bir maddiyat elde etmiş olabileceğini bize söyler ve sizin aşkınızla da bir yükselişe geçme düşünceleri ve atılımları olacağının bilincine geçmiş ve eylemsellik de istediğini bize söylüyor bir nevi arkadaşlar. Artık bu maddi kazançlarını düzeltip belki de sizinle bir iletişime geçme isteği, arzusu olabilir. Dileğim sensin diyor. Ve arkadaşlar çözüme kavuşturması gereken bir durumu var bunun. Bir mahkemelik süreci varsa bu mahkemelik sürecinden sonra sizinle bir görüşme olabileceğini de bize söyler. Sizinle çünkü küs olmak istemiyor. Küslüğün bitmesini istiyor ve bu küs, küs olduğunuz bu partnerinizle de ya bir arkadaşından ya da bir e, aile fertlerinden bir akıl danışabilir ya da ermiş böyle çok e, inandığı, güvendiği bir dostu varsa bunun ona da bir akıl danışabilir. Çünkü çok fazla yalnız kalmış, çok düşünmüş, e, çok fazla kendi ruhani yönleriyle de uğraştığını bize söyler.
Dediğim gibi beyin, e, bu kişi çok fazla zihinsel olarak düşünceler içinde. Her ne olduysa olacaksa hayrımıza dediği bir bilinç içinde aslında. Bu bilince ermiş, bu bilince varmış olan bu kişi gitmek değildi onun gidişi diyor. Size diyor ki senin gidişin gitmek değildi aslında. İnsan en kıymetlisinden nasıl gidebilir ki diyor. Yine bir aydınlanma yaşıyor arkadaşlar partneriniz. Sizin gide, gittiğinizin e, yani tam anlamıyla gittiğinizi, bu ilişkiyi bitirdiğinizi e, zannetmiyor. Senin gidişin bu gidiş diyor, senin gidişin diyor, gitmek değildi aslında diyor. İnsan diyor en kıymetlisinden nasıl vazgeçebilir ki diyor. Hala bu düşüncede olan partneriniz ve e, bu sizin çocukluk sevgiliniz olabilir ya da ne bileyim eski bir partneriniz olabilir. Yeni bir size açılacak o yolda, o kapıda, o eşiği geçer iseniz yepyeni bir hayat sizi beklediğinin bilincini yaşıyor. Ne zaman başlayacağız artık biz bu ilişkimizi, ne kadar zamana bıraksak da, ne kadar süreci uzatsak da ne zaman başlayacağız? Artık başlayalım dediği e, ama senden gördüğüm her şey benim de bir yansımamdı. Siz bu kişiyi, bu kişinin bütün yaptıklarını şimdiki sürecinizde siz ona yaptığınız ve sizi e, seninle yaşadığım o aramdaki durumları ve ora, olaylar benim yansımamdı diyor. Ben sana yaptığım o durumları, o olayları, o hareketleri, o eylemleri şimdi sen bana yapıyorsun diyen bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz iyileştiğiniz bir dönemdesiniz ve siz iyileştikçe aile kökleriniz ve kolektif enerji de iyileştiği bir dönem. Bu kişi iyileşiyor, çevresindeki insanlar iyileştiriyor. Bu kişi çünkü beyinsel olarak da bir e, farklı yanlış düşünceler içinde olduğunu, iyileşme döneminde olduğunu ve bu ilişkiyi de kalpten kalbe böyle iyileştirici olarak e, yansıttığını ve düşündüğünü bilinçaltında da bir nevi e, bu düşünceler içinde olup ve kalpten kalbe iyileştirici bir özelliğinizin oluşundan kaynaklı sizlerin bu kişiyi de iyileştirdiğiniz bir dönem içinde olduğunu düşün, düşünen bir kişi aslında. Uyum ve denge dualiteye ulaşmak için ayrıştırıldı. Evet, sen benim diyor eksik parçamsın diyor size. Bakar mısınız?
Sensin benim şu hayattaki eksik parçam. Yapbozun parçası şu an er, erkek danışanın elinde, e, yarım parçası olan da dişil yani bayan danışan arkadaşların parçası olarak sen benim eksik parçamsın diyen bu partneriniz uyumu ve dengeyi sadece seninle yakaladım. Sen yoksan ne uyumluyum ne dengeliyim, dengesizliğim seni, sen hayatımda olmayışından kaynaklı. Sensin beni dengeleyen diyen de bir partneriniz var. Ayrıldığımız çekip gitmelerin yüzünden olabilir mi acaba? <clears throat> Ayrılığımız diyor, çekip gitmelerin yüzünden olabilir mi diyor. Evet, e, sizin şu an çekip gittiğinizi ve sizin o dengeyi, artık o dengeye durmayışlar sizden kaynaklı olduğunun da bir nevi düşünüyor bu kişi. Ne kadar çok maskeler takıldı biliyor musun aramızda? Bilincini yaşıyor. Ve bu maskelerin düştüğünü, artık kendimiz olmayı öğrendiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Sevmenin hakkını veremeyenler, e, sevmenin hakkını veremedim ve seni ne kadar da seviyorum desem de inanmıyorsun. Çünkü ben bu e, sevginin hakkını, bu ilişkinin hakkını veremedim. Şimdi seni seviyorum desem de bana inanmayan sensin diyor. Ve doğru da diyor bir nevi. Değişimler ve mucizeler bizim için yaratıldı diyor. Bu kişi değişti, değişiyor. Hayatında bir mucize istiyor artık. Çünkü zaten hep şans, dua, duasında olduğunuz partnerinizin şu anki sürecinde değişimler ve mucizeler biz, bizim için yaratıldı diyor. Bizim için var oldu diyen e, bir partner söz konusu arkadaşlar. Artık bu ilişkide şu anki süreçlerinizde kendiniz olmayı öğrendiğiniz bir süreçtesiniz. Değişimler ve mucizeler bizim için sistem tarafından sunuluyor diyen partneriniz uyum ve dengeyi sadece sende yakaladım diyen de bir kişi bu. Wow, artık kara bulutların dağıldığı bir süreçtesiniz ve sıkıntılarınızı da e, çözüm odaklı ilerletiyorsunuz arkadaşlar. Aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak istediğiniz bu süreçte güçlenmek ve refaha da ereceğiniz, ermek istediği ve bu kişi ben sana aşığım, yaşadığım aşkı, yaşadığımız aşk aslında gerçek aşktı. Senin aşkını tüm kalbim ele geçirdi diyen bu partner, bu yaşadığım duygular gerçek aşk olduğuna inanıyorum artık. Bu bilince geldim. Evet, güzel olduğu kadar da bu aşk diyor, bu ilişki diyor, ne kadar güzel olsa da bana çok acı verdi. Yoğun duygular içindeyim.
Ve yoğun duygular içinde olan ben bilinçaltı korkuları yaşıyorum. Evet, çok fazla uykusuz gecelerim ve endişe duyuyorum. Belirsiz kalan durumlarımız, yani bilinmeyenin yarattığı kaygılar şu anki benim hayatımda söz konusu. Dinlenme ve duaya yönelen ben, e, manevi inancım yükselişe geçti ve ruhsal bir uyanış ve anla, anlam arayışındayım dediği bir süre zamanı zaman içinde arkadaşlar. Evet, sen gittikten sonra ben kalbimi herkese kapattım ve sakındım. Bazı hakikatleri senden gizledim ve sakladım. Evet, sensin benim kilitli gönlümün anahtarı. Onu açacak anahtar sadece sensin. Ne kadar zorlu bir ilişkimiz olmuş olsa da, evet ne kadar engellerim de olsa güçlüklerle çözmek istiyorum ve olanları olduğu gibi sana yansıtarak aşılması, aşılması gereken bu zorlukları aştığım bir dönemdeyim. Çünkü sen benim dengemsin. Geceyle gündüz gibisiniz arkadaşlar siz. Bu kişi siz, bu kişiyi siz dengeliyorsunuz. Karanlığın ardından doğan güneş artık o sıkıntılı süreçlerinizin, o ne bileyim korku dolu günleri ve ayları, zamanlarından geçen partneriniz artık karanlığın ardından doğan güneş olacağı ve aydınlanacağı bir süreç. Eşitlenmek ve dengeye geldiğim ve erilse eril, dişilse dişil uyumunu kur, uyumunu sağlayarak bir e, konuşma isterken bu partneriniz bu konuşma esnasında e, bazı e, birbirinize can yakıcı sözler sarf etmişsiniz. Çünkü sizin aranızda bir üçüncü kişilerin varlığını biliyor, bilen sizler iyi enerjilerini bu partnerinizin sömüren negatif enerji yüklü insanlar hayatında söz konusu. Bu bir üçüncü kişilerinin varlığını size yansıtmamak için, size söylememek için dürüst olmamış. Evet, hayatında bazı durumlar var ki bu kişinin size yalanlar söylemiş. Başkasını ve kendini kandırdığı o dönemlerden geçen partneriniz durumu kurtarmak için size beyaz küçük yalanlar söylediğini bize itiraf etmekte. Kadersel bir zamanlama, kadersel süreçler veya bir birliktelik yaşanmış arkadaşlar. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve size dayattıkları bazı durumlar ve olaylar söz konusu. Kaderinizden kaçamamış ve bu sizin bir yazgınızmış arkadaşlar.
Ama bu kişi artık kaderin size ona sunduğunu biliyor. Bu yaşananlar da kadersel dediği bir süreçten geçtiği <clears throat> ve hayatında fazla olan ne varsa bu kişi, bir üçüncü kişiler varsa çıkarmış ya da çıkardığı bir dönem içinde köklü bir temizlik yapıyor ve işe yaramayan insanlardan, durumlardan, olaylardan kurtuluyor ve arındığını hissediyor. Çünkü bu kişilerden tamamen kurtulup arını, arındığı an size bir telafiyle gelmek istediğini, başkasından ya da kendinden, yani bu kişi sizden bir özür dilemek, yani özür dileyerek gelmek istiyor. Sizin gönlünüzü almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbinizi onarıp bir telafiyle gelmek istediğini de bize söyler. Çünkü sizinle mutluluğu yaşamış, mutluluk istediğini, gerçek mutluluğu sizinle arzulamış ve tekrardan ona, o mutluluğa, o arzuya geri dönmek istediğini, mutlu olabilmek için seninle bu yola tekrardan çaba, çabaya gireceğimin bilincindeyim. Kendimi mutlu edecek, evet bizi mutlu edecek mevzuların artık peşinden koşuyorum. Sensin benim mutluluğum, senle yaşadım ben bu mutluluğu diyen de bir partner var karşımızda arkadaşlar. Sizden bir özür dileyecek olan, sizin gönlünüzü almak ve yapıcı olarak gelmek ve sizin o kırdığı kalbinizi, sizin kırdığı, kırılan o kalbinizi onarmak ve gerçekten mutluluğa ilerlemek istediğini ve sizinle ilerlemek istediğini ve sizin peşinizi de bırakmayacağını bize söyler bir partner söz konusu arkadaşlar. Artık kara bulutlar dağılıyor. Hadi inşallah. Evelallah öyle de oldu diyelim. Sıkıntılarınızı çözeceği, çözüme kavuşturmak istediğini, artık o sıkıntılı süreçlerden çıkıp aydınlığa kavuşup ve refahlamak, ferahlamak istiyor. Çünkü sensin benim gerçek aşkım diyor. Seninle yaşadığım aşk gerçekti. Şu an kalbim sızlıyor, e, ağrıyor. Güzel olduğu kadar da çok acı yaşıyorum. Yoğun duygular içindeyim dediği süreçler içinde partneriniz arkadaşlar. Ee, onun hayatında şimdi düşünceler, duygular bu şekilde, ortaklıklar var. Arkadaşlarıyla uğraştığı bir süreç var. Arkasından iş çevirmiş bir iki tane arkadaşlarıyla uğraşıyor. Sizin gizemli oluşunuz bu kişiyi size daha çok gelmesine sebep oluyor. Ee, ve aydınlanmış, o kabuğundan, o dar kafesten çıkmak istiyor. Çünkü değişim hayatında şu an değişim rüzgarları yaşadığını e, ve Özgürce artık e, özgürce ilerlemek, o kozadan, kendi düşüncelerinden, o yaşadığı ortamdan da kurtulmak ve özgürleşmek isteyip size doğru bir telafiyle, mutlulukla ve aşkı, aşkıyla kara bulutları dağıtarak size gelme eyleminde olan bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.